Ben Casio Murat. Bugünkü Fenerbahçe Galatasaray maçı ile ilgili yorumlarımı yapacağım. Biliyorsunuz maç 0-0 bitti. Ve bu maçın sonunda şampiyon olduk. Takımımızı şampiyon olduğu için öncelikle kutluyorum. Maça Fenerbahçe biraz hızlı ve istekli başladı. Maçın başlarında biraz etkili oldular. Aslına bakarsanız pek pozisyonları yoktu ama biraz etkililerdi. Maçın başlarında Semih'in Muslera'nın elinden kapıp attığı bir gol vardı. Fenerliler bu pozisyona çok itiraz etti ama bu pozisyonda itiraz edilecek bir şey yok. Çünkü o pozisyonda faul var yani. Efendim işte dokunmamış da yok hiçbir müdahale yapmamış da. Doğru yani dokunmadı. Ama kurallardan haberiniz yok Fenerliler. Dokunması bir şey değil. Bir kaleci degaj yaptığı zaman o adamın önünde hiç kimse olmamalı. Bunu bilmeniz gerek. Bunları biz öğretmeyeceğiz size. Neyse daha sonra bir pozisyonda Dia ile Hakan Balta'nın bir pozisyonu oldu. Dia Hakan'ın ayağına çok feci bir şekilde bastı. Hakem burada isteseydi kırmızı kart verebilirdi. Ama vermedi. Ondan sonra birkaç dakika sonra Elmander sakatlandı. Elmander'ın sakatlanması takımımızı çok etkilediğini düşünüyorum. Çünkü Elmander ileride top saklayan, rakibi yoran, gol atmasa bile takımına çok faydalı olan bir oyuncu. Ki Elmander sakatlandıktan sonra etkinliğimizin azaldığını düşünüyorum. Daha sonra ilk yarı bitene kadar Fenerbahçe'nin de bir, bizim de bir tane net pozisyonumuz vardı. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıya geçtik. Fenerbahçe yine baskılı gözüktü. Ama fazla pozisyonları yoktu. Daha sonra 65-66'larda Dia kırmızı kart gördü. Fenerbahçelilere göre bu pozisyonda faul yoktu. Ki ben pozisyona baktım. Bana göre de pozisyonda pek bir şey yoktu yani. Yani Dia o pozisyonda bir şey yapmamış yani. Ben de öyle gördüm yani. Ama ne olursa olsun bu pozisyondan sonra topa kalkıp o şekilde vurmaması gerekirdi. Hakem de doğal olarak onu kırmızı kartla attı. Daha sonra hemen arkadan 15 dakika geçti ve bu sefer de onun bir benzeri pozisyonda Ujfalusi kırmızı kart gördü. Sadece şunu söylüyorum. Hakem sırf Dia'yı attı. Fenerbahçe'yi 10 kişi bıraktım ayağına Ujfalusi'yi attı. El insaf Cüneyt Çakır. Ujfalusi ne yapıyor orada? Gidiyor ayağıyla pas veriyor yani. Ne var orada? Yani Dia'yı attın diye Ujfalusi'yi de atmak zorunda değilsin yani. Ona kırmızı verdim diye buna kırmızı vermek zorunda değilsin yani. Daha sonra son dakikalarda maç bayağı bir çekişmeli ve Tansiyonu yüksekti. Sonuçta maç 0-0 bitti. Fenerbahçeliler maç sonunda şunu söyledi. Dediler ki işte dedi biz çok iyi oynadık. Galatasaray genelde hep savunma yaptı. Şimdi ben de şunu söyleyeceğim. 90 dakikada kaç tane pozisyonunuz var Fenerliler? Sadece 2 tane pozisyonunuz var. Şampiyon olacak bir takım 2 tane pozisyon buluyorsa iyi bir düşünmeli. 90 dakikanın genelinde 2 tane pozisyondan ziyade genelde topu çevirdiniz. Orta sahanın gerisinde dolandınız. Bizim orta sahamızı geçtikten sonra hiçbir şey yapamadınız. Yapamadınız yani. İlk maçı hatırlayın. Bazı Fenerliler diyor ki işte Galatasaray 0-0 bitti, korkak oynadı. Yusuf Yusuf dedi. Arkadaşlar ilk maça dönelim. Bizi 2-1 yendiğiniz maçta. 29 şuta 6 şut. Korneriniz bile yok. Orta sahayı bile doğru düzgün geçmediniz. Kimin nasıl olduğu ortada. Kimin Yusuf Yusuf ettiği ortada. Biz o maçı o gün kazansaydık 8 puan fark olacaktı. Maç 1-1 olmuş. Hocamız habire forvet alıyor. Senin hocan ne yaptı Aykut Kocaman? Gol lazımken Semih'i çıkarıp Bienvenu'yu aldı. Her şey ortada. Yani kimin Yusuf Yusuf yaptığı ortada yani. Kimin yani korktuğu ortada. Kimin golü düşündüğü ortada. Maç 1-1 olmuş. Ben istesem saldırmam. İlk maçı diyorum. İstesem saldırmam. Maç 1-1 biter. Son haftaya da gelmez. Yani Fenerbahçe bu 0-0'lık maçta şampiyon gibi, yani şampiyona yakışacak bir şekilde oynamadı yani. Gerçi şampiyon biz olduk ama kendileri bizim oynamadığımızı, işte şampiyonluğu hak etmediğimizi düşünüyorlar. Peki biz ilk maçı kazanmış olsaydık, çok ezici üstünlüğü oynadığımız, sizin korner atamadığınız, orta sahaya geçemediğiniz, iki kere gelip ikisi de gol oldu maçta, bizim 3 metreden atamadığımız maçta biz o maçı kazanıp 8 puan fark olsaydı son haftaya kalır mıydı? Bir bakın bakalım. İlk maçta biz nasıl oynamışız? İkinci maçta siz nasıl oynamışsınız? Azıcık mantıklı düşünün. Biz bu şampiyonluğu sonuna kadar hak ettik. Ne Demirören'i, ne medyası, ne basını hiçbir engel olamadı. Olamayacak da yani. Daha sonra maç bitti. Fenerbahçe taraftarlar dünya kadar olay çıkardı. Fenerbahçe yönetimi hani diyordu ya taraftarıyla, camiasıyla, basınıyla bizim taraftarımız çok iyi, çok şey. Alakası yok ya. İşler iyi giderken, maçları kazanırken sorun yok. Onu yenerim, bunu yenerim sorun yok. 42 maçtır yenilmiyorum sorun yok. Ama Sağlam bir maç olunca, kritik bir maç olunca, maçı kazanamayınca gördük taraftarınızı. Gördük hiçbir şey yapmayan taraftarınızı. Maç kazanınca her şey iyidir. İşler güzel giderken her şey iyidir. İşler yolunda giderken herkes sakindir, güler yüzlüdür, narin narindir. Ama bak işler kötü olduğu zaman gördük taraftarınızı. Ne pislik yaptığını gördük. Bizim taraftarımıza laf atmadan önce siz kendi taraftarınıza bakın. Fenerbahçe camiası, yönetimi ve taraftarı. Bizim taraftarımız takımına sahip çıkan taraftar. Hani diyorsunuz ya berabere bitti yine seviniyor. Biz takımımıza bağlıyız. Bu kadar basit. Biz bu şampiyonluğu hak ettik. Ama federasyona, ama medyaya, ama şikeye, ama Aziz Yıldırım'a rağmen biz yine de şampiyonuz. Bu şampiyonluk bizim hakkımız. Söke söke alırız, aldık da. Hani diyordunuz ya 13 senedir yenilmiyoruz. Hani diyordunuz ya Galatasaray bizi Kadıköy'de yenemiyor. Ne oldu? Biz geliriz, bir kere berabere kalırız, şampiyonluğu alırız, basar gideriz. Biz Galatasaray'ız. Biz finallerin takımıyız. Siz acıların takımısınız. Biz finallere çıkarız, kazanırız. Siz finallere çıkarsınız, ağlarsınız. Bu kadar basit. Diyeceklerim bu kadar. Bütün Galatasaraylılara saygı ve selamlar. Şampiyon da biziz, en büyük de biziz. Çünkü biz Galatasaray'ız. Bu kadar.